Doğru söylüyorsun ama yalan konuşuyorsun.
Ben yalan konuşmuyorum başkanım. Sadece iddiaları ve yazılanları söylüyorum.
O zaman doğru konuş. E tamam, yazılan
Özellikle Kent A Ş hesapları hacizli olduğu neden ile kredi kartının çekilemeyeceğini size sanırım personelimiz belirtmiş.
öyle değil arkadaşım.
Çalışan, ben öyle e, sadece iddia etmiş diye söylüyorum.
Öyle değil. E sen şimdi sen bir iddiada bulunuyorsun. Ben de öyle değil diyorum.
Evet.
Ben yaşadım.
Tamam.
Ben nakit parayı kasada verdim diyorum.
Tamam başkanım. Evet, doğru.
Kendisini de uyardım. Dedim ki bak burada vatandaşa hizmet ediyorsun, belediyeyi temsil ediyorsun.
Doğru söylüyorsunuz. Belediyeyi temsil etmesi açısından.
Kendinize çeki düzen verin dedim. Doğru söylüyorsun ama yalan konuşuyorsun.
Ben yalan konuşmuyorum başkanım. Sadece iddiaları ve yazılanları söylüyorum.
O zaman doğru konuş. E tamam, yazılanlar yalan.
Not, notlarımda o şekilde.
Yazılanları kim nerede duymuş da neye göre ifade vermiş? Ben e, emniyette verdiğim ifade kendi e, gönül rızamdan gittim, şikayetçi oldum. Alın ifadeyi okuyun bakalım ne yazıyor. Zahmet edip almış mı o gazeteci dediğiniz kişi oraya?
Şimdi bu tarz olaylar e, belediye çalışanlarımızın motivasyonunu da bozuyor Sayın Başkanım. Biz sadece bu konuyla ilgili
Arkadaşlar kimsenin motivasyonu bozulmuyor. Siz merak etmeyin. Siz zaten Kent Ayşe'yi belediyeyle özdeştirmiyorsunuz ya.
kurumsal itibarını zedeliyor belediyemizin.
Hiçbir şey zedelendiği yok. Siz merak etmeyin. Benim orada o vatandaşa yaptığımı orada oturan, parkta e, yaşayan, apartmanlardan inen, arabasıyla geçip duranlar benim yanımda dimdik durdular. O arkadaşa gerekeni onlar yaptılar. Ben bir şey yapmadım.
Peki.
Siz merak etmeyin. Ben size, ben size bizim yaptığımız anket sonuçlarını vereyim.
Sadece bunu
Bir moraliniz bozulsun sizin, olur mu?
çok anket sonuçta.
Siz kendiniz böyle bir karalama yapıyorsunuz, bir yangın çıkartıyorsunuz ya.
Sayın Başkanım, halkımız zaten takdir edecek. Biz her şeyi halkımız, Kapaklı halkın.
E tamam yani o zaman doğru konuş. Bak doğru konuş.
Ben doğru konuşuyorum.
Sen e, yanlış beyanlar veriyorsun. Kulaktan dolma bilgilerle, orada yazılanlarla cevap veriyorsun. Ben de diyorum ki doğru değil. Doğru değil kardeşim, doğru değil yani.
Biz, biz orada değildik. Biz bunu ispatlayamayız.
Orada değilsen bana sorarsın o zaman şimdi, değil mi?
Fakat iddiaları, iddiaları sadece söylüyorum.
Ben de zaten arkadaşımızın bir tanesi sordu. Ben de cevabımı verdim. Şimdi başkanın sözünün üzerinde sen e, neyin altında ne arıyorsun?
Sadece sizin değil başkanım. Daha önce de e, Sayın Metin Bey'in de aynı şekilde bir tartışması olmuştu. Belediye başkan yardımcımızla.
Hiç
Bu da gündeme girdi. Bunların üst üste olması bizi çok belediyemizin imajını zedeleyeceğini düşünerek bunu sadece bir açıklamak istedim.
arkadaşım bakın hiçbir biz biz bazen meclis üyelerinin arasında da, memur arkadaşlarımızla da, müdür arkadaşlarımızla da gerekli yerlerde gerekli sürtüşmeleri yaşayabiliriz. İnsanın olduğu yerde her zaman olur. Sizin Büyükşehir Belediye Başkanınızla ilçe belediye başkanlarının söylemediği laf kalmıyor. Hem de kamuoyunun önünde. Bir şey diyor muyuz? Bırakın bu siyaseti, gözünüzü seveyim. Bunlar gündem maddeleri ilgilendiren konular değil. Hele hele meclisi hiç ilgilendiren konular değil. Kusura bakmayın.
Ama belediyemizi ilgilendiren konular Sayın Başkanım.
Tamam. Meclisi ilgilendirmiyor.
Şu an idari makamda sizler olduğunuz için
Meclisi ilgilendirmiyor. Bütün Tekirdağ'ı ilgilendiren konularda bir kelime çıkıp söylüyor musunuz?
Niye söylemiyorsun? Hadi buyur söyle burada. Buyur söyle. Buyur. Mesela Büyükşehir hala Kapaklı'ya temiz su vermiyor. Niye söylemiyorsun bir şey? Hadi.
Çalışmalar başlandı başkanım. Siz de takip ediyorsunuz bunu.
Çalışmalar başladı. Dört yıl boyunca benim emeğim sonucunda su geliyor Kapaklı'ya. Geç onu sen.